Herkese merhaba, ben astrolog Maya Köseoğlu. Temmuz ayı finansal astroloji videosu ile karşınızdayım. Her zamanki gibi bu videoda anlatılanlar astrolojik öngörüdür, yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Sakin bir Haziran ayı geçirsek de Haziran sonu birazcık daha hareketli oldu hepimiz için. Fakat Temmuz ayı maalesef çok çok böyle beklendiği gibi gitmeyecek. Daha da hareketli ve daha çok savaş söylemlerinin olduğu ve politik dilin çok sertleştiği bir Temmuz ayı olacağı için finans piyasalarına da yansıması zaten daha sert olacaktır. Ve Temmuz ayında çok fazla gezegenin sert açısı olduğu için Temmuz ayı finans piyasaları için birazcık daha zorlu geçecektir. Ama biz her zaman şunu belirtiriz. Özellikle yeni ay ve dolunay döngülerinde Temmuz ayı yeni ayda alım fırsatı verir. Dolunayda ise satım fırsatları verir ve bu Temmuz ayı döngülerinde olacak olan dolunay zaten çok süper bir dolunay olduğu için de piyasaların yönü tabii ki de değiştirecektir. Ama her şeyden önemlisi Temmuz'da çok daha önemli bir gün var. altı Temmuz Sirius günü. Bizim için yılda iki tane gün çok önemlidir. Bir tanesi Vega günü beş Ocak, bir tanesi de altı Temmuz Sirius günü. Antik Mısır astrolojisinde özellikle Sirius gününe çok değer veririz. Çünkü zaten hem Amerika'nın kuruluşudur hem de doların başlangıç tarihidir. Ama her şeyden önce dünyadaki Sirius gününe göre altı aylık dünyanın genel kaderi belli olur. Bu sene Sirius gününde açıkçası çok olumlu bir şeyler beklememekteyim. Çünkü açılar çok sert. Ve dünyada da iki bin yirmi ikinin ortasından iki bin yirmi üçün Temmuz'una kadar maalesef sert olaylar devam edecektir. Fakat bunun iyi bir yanı yeni aydan sonra olması, yani ayın güneşten sonra olup terazide iyi bir yerde olması yine Sirius günü birazcık daha olumlu yapmaktadır. Ama bütün piyasaların en fazla ve en dikkatli hareket edeceği döngülerden bir tanesi Sirius günüdür. Aynı zamanda antik Mısır ve antik Yunan astrolojisinde Weston döngüsü olarak kullandığımız finansal astroloji döngüsü vardır. Ve Weston döngüsü açıkçası iki yılda bir değişir ki zaten iki sene önce petrolün yükselişi burada başlamıştır. Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle Weston döngüsü yeni bir döngüye geçecektir ve Kasım iki bin yirmi dörde kadar sürecektir. Burada da dikkat çeken tabii ki de ürün gıdalar, gıda emtiaları olacaktır ve altın olacaktır. O yüzden de Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle iki bin yirmi dört Temmuz'a kadar bütün dünyada dünyadaki gıda emtialarının yükselişini izleyebiliriz. Artık petrolden daha ziyade bakış açımız gıdalara dönecektir. Ve sırasıyla astrolojik olarak baktığımız zaman diğer ürünlere geldiğimiz zaman öncelikle borsadan başlamak istiyorum. Zaten Weston döngüsüyle başlamışken borsayla devam edeyim. Temmuz ayını yirmi dokuz Haziran'da bir yeni ay ile açıyoruz ve Yengeç Burcu'ndaki yeni ay piyasaları, aslında borsa piyasalarını olumlu yönde etkileyecektir. Özellikle bist, Nasdaq ve Almanya borsası Temmuz'dan önceki yirmi dokuz Haziran'daki yeni ay ile birlikte daha olumlu olacaktır. Ve bu döngüde de dikkat ederseniz gıda sektörü daha yukarı yönlü hareket edecektir borsada.
O yüzden de borsayı takip edebilirsiniz. Özellikle Temmuz'un ortasına doğru on beş on yedi Temmuz'da temel tüketici ürünlerinde aşağı yönlü hareketler olsa da metal, altın ve gümüşte borsada aşağı yönlü hareketler olsa da bankacılık sektörü yine dikkat çekecektir. Temmuz döngüsünde dünya borsalarında bankacılık ve finans sektörü daha çok dikkat çekmektedir. Ama Temmuz'un ilk haftası zaten Haziran videomda da belirtmiştim. Emlak, sigorta ve sağlık sektöründe geri çekilme olacaktır dünya borsalarında ve bu aynı zamanda Türkiye borsaları için de geçerlidir. Fakat baktığım zaman burada bir Temmuz ve iki Temmuz'da borsada spor, enerji ve demir ürünleri risklidir. Birazcık dikkat etmek gerekiyor ama iki Temmuz'dan sonra da borsada iletişim sektörü birazcık daha ön plana çıkacaktır. Bu yatırım tavsiyesi değildir ama stop seviyelerinizi bunlara göre belirleyebilirsiniz borsaya baktığım zaman. Ama on bir Temmuz'da genel olarak dünya borsalarında daha bir olumlu yükseliş var. Fakat on üç Temmuz'daki dolunayla birlikte artık dünya borsalarında seyri değişecektir. Daha dikkatli olmanız gereken bir döngüye girebiliriz. on üç Temmuz'daki dolunayla birlikte dünya borsalarında aşağı yönlü hareketlilik olabilir. O yüzden de alım satımlarınızda mutlaka stop seviyelerinizi belirleyerek işlem yapmanızı ben tavsiye etmekteyim burada. New York Stock Exchange'e baktığım zaman on üçünden sonraki döngü daha güzel görünmekte ama yine de biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. yirmi dokuz Temmuz önemlidir New York Stock Exchange'de çünkü Jüpiter Retrosu başlayacak ve orada da dalgalanma oluşacaktır. Baktığım zaman dünya borsalarına dikkat etmeniz gereken başka bir şey var mı diye. Şu an için Temmuz döngüsünde yeni ay birazcık daha olumlu, dolunay birazcık daha risklidir ama özellikle de yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz dünya borsalarında daha çok riskli olacaktır. Altına geldiğim zaman altın tarafında bir dalgalanma var. Hem dünyada var hem de ülkemizde var ama yirmi altı Haziran'dan sonra altındaki yukarı yönlü yükseliş birazcık daha beş Temmuz'a kadar devam etse de beş on dört Temmuz arasında altında dünyadaki dalgalanma daha hızlı olacaktır ve beş ve on dört Temmuz'da hafif geriye çekilebilir ama dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. on dört Temmuz yirmi Temmuz'dan sonra da tüm dünyada altın yukarı yönlü hareket edebilir fakat dalgalı hareket edecektir. Yani orta uzun vadede stabil olarak artacaktır altın. Gümüşe baktığım zaman, daha doğrusu gümüş kontratlarına bu yirmi dokuz Haziran'daki yeni ay yararlıdır. Temmuz'un ilk haftası ve zaten Sirius döngüsü gümüş kontratları için çok faydalı olacaktır. Fakat yine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü on üç Temmuz'daki dolunay gümüş kontratları için risklidir bu döngüde. Bakır kontratlar burada dikkat çekiyor. Özellikle platine dikkat çekiyor aslında Sirius döngüsünde. Bakır kontratlar altı Temmuz itibariyle Sirius döngüsünden sonra yine artacaktır. Ve platin özellikle on bir Temmuz'da çok fazla yükselebilir. on üç Temmuz'da gerçekleşecek olan dolunay hepimiz için çok önemlidir. Çünkü burada süpernova dediğimiz bir dolunay olduğu için Bu dolunaydan artı eksi iki gün önce çok keskin dönüşler olmaktadır. Yatırım yaparken stop seviyelerinizi belirleyerek işlem yapmalısınız. Dövize baktığım zaman dövizdeki geri çekilme zaten ben Haziran videosunda belirtmiştim. Özellikle yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'a dikkat edin demiştim ama ondan öncesinde yirmi dört Haziran'da zaten dövizde ülkemize geri yönlü hareket başlamıştır. Döviz beş Temmuz'a kadar yine aşağı yönlü hafif hareket etse de beş Temmuz'dan sonraki döngüde yine yukarı hareket edebilir. Ve özellikle de on üç Temmuz'a kadar da döviz yukarı görünmektedir. Bu döngüye dikkat etmenizi tavsiye etmekteyim. İngiliz sterlin tarafına baktığım zaman zaten dövizle beraber aynı şekilde hareket etmekte ama ay sonunda, özellikle Temmuz sonunda İngiliz sterline birazcık dikkat etmenizi önermekteyim. on üç on dört Temmuz döngüsüne geldiğim zaman burada zaten yine gıda emtialara dikkat çekmektedir. Buğday, mısır, yulaf gibi gıda emtialarına yatırım yapıyorsanız dolunay döngüsü on üç on dört Temmuz döngüsü daha önemli olacaktır sizin için. Kripto paralara geldiğimiz zaman kripto paralar biliyorsunuz uzun zamandır hepimizi çok fazla yoruyor ve zorluyor. Ama Temmuz döngüsü çok daha iyi olacaktır. Fakat dolunaydan sonraki dönem çok çok daha iyi olacağı için Haziran sonunda kripto paralarda yukarı yönlü artış olsa da beş Temmuz'a kadar on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi Temmuz döngüsü hem Bitcoin'de hem de Ethereum tarafında daha olumlu sonuçlar verecektir. Yani aslında kripto yatırımcıları birazcık daha sabır diyorum ben. Çünkü Temmuz ortası itibariyle kripto paralarda daha doğru ve daha yukarı yönlü toparlanmalar başlayacaktır ve artık herkes yatırımlarını bu noktada daha dikkatli yapmaya başlayacaktır kripto paralarda. Bitcoin ve Ethereum üzerinden anlatma sebebim zaten diğer coinlerin de bunlara bağlı olarak hareket etmesidir. Burada şöyle bir döngü var aslında baktığım zaman Temmuz ayında Neptün'e çok fazla gezegenin sert açısı var. Şimdi Neptün hayal kurmakla ilgilidir. Yani çok fazla hayal gelebilir, çok fazla spekülasyon haber duyabilirsiniz Temmuz ayında ama dediğim gibi yeni ay ve dolunay döngülerini takip edin. Evet, yeni ay döngüsünden sonra beş Temmuz'a kadar yine olumlu hareket etse de beş Temmuz'la on iki Temmuz döngüsü birazcık risklidir. Ama on üç Temmuz'dan sonraki yirmi Temmuz'a kadar olan döngü kripto paralar için daha olumlu olacaktır. Piyasalar bu şekilde hareket edecektir. Temmuz yine çok hareketli bir Temmuz. Dediğim gibi çok fazla gezegenin sert açısı var. Daha dikkatli yatırımlar yapmanızı ben önermekteyim. Hoşça kalın.